Evet, bugün Thytronic rölemizin testini yapacağız. Önce e, ayarladığımız akımlara bakalım. He, şimdi akım trafosu oranını yüz, yüze beş olarak belirledik. Kontak atamalarını yaptık. Tekrar kapama iptal. Faz ayarları. Faz ayarlarında ters zaman bir amper sıfır bir eğrisi yaptık. Anisini bir amper, şey beş amper sıfır milisaniye yaptık. Toprak ayarlarında sabit zaman bir amper yaptık. Zamanını beş yüz milisaniye yaptık. Anisini toprak aniyi beş amper, zamanı zaten sıfır yaptık. Şimdi bunun testine geçeceğiz. Rölemize uygulayacağımız akımı ayarladım. bir ampere ayarlamıştık. Ee, şimdi bir amper vereceğiz. Ee, hatta şöyle gösterelim. bir nokta yirmi civarlarında bir akım. Sabit zamanlı. Bastığımız zaman beş yüz milisaniye ayarlamıştık. Bir testimizi deneyelim. Çok güzel. Bir daha deneyelim. Çok güzel. Hatta akımı artıralım. Bir daha deneyelim. iki seksen. Stop. Pardon. Anahtarı kapamamıştım. Bir daha deneyelim. Pardon.
Tamam, resetledim. Start. Çok güzel. Tekrar deneyelim. Çok güzel. Bir de ani deneyelim. Çok güzel. Bir daha deneyelim. Harika. Bir daha deneyelim. Mükemmel. Şimdi faz testlerine geçeceğiz. Rölemizin A fazını e, aşırı akım testine uygun bir şekilde bağladık. Şimdi teste geçelim. bir amper ayarlamıştık. İki katında deneyeceğiz. Önce vereceğimiz amperi ayarlayalım, akımı. iki amperde test edeceğiz. bir saniyede açması gerekiyor. Evet, iki amper. Şimdi test ediyoruz. Çok güzel, müthiş. Bir daha deneyelim. Çok güzel, harika. Şimdi iki katında denedik. E, dört katında deneyelim bir de. dört amper ayarlayalım. Şimdi beş yüz milisaniyede açması gerekiyor. Deneyelim. Harika. Bir daha deneyelim. Mükemmel. Şimdi bir de anisini deneyelim. Direkt artıralım. Uuu, süper. Bir daha deneyelim. Mükemmel. Şimdi B fazına geçeceğim. Bağlantıları yapacağım. B fazına bağlantıları yaptık. Şimdi testimize geçelim. Yine aynı şekilde iki katı, dört katı şeklinde gideceğiz. Akımımızı ayarlayalım. iki ampere.
Evet, geçelim testimize. iki amperde bir saniyede açacak. Yani iki katında sıfır bir eğrisinde. Çok güzel. Tekrar deneyelim. Mükemmel. Şimdi dört katını ayarlayalım. Şimdi dört katında, yani beş yüz milisaniyede açacak. Çok güzel. Tekrar deniyorum. Verdiği, verdiği alarmı da bakalım. Ne veriyor? Aşırı akım açma. Bunun da anisini deneyelim. Start diyorum. Çok güzel. Bir daha. Tabii resetlemem lazımdı. Bir daha. Uf, müthiş. A fazı, B fazı ve toprak tamam. Şimdi geldi sıra C fazına. Bağlantıları yapacağım. Rölemizin C fazına akım bağlantılarını yaptım. Şimdi testimize geçelim. Yine iki amper vereceğiz. Vereceğimiz akımı ayarlayalım. Güzel. Ayarladık. Bütün her şeyimiz hazır. Veriyoruz. Bir saniye. Çok güzel. Bir daha deneyelim. Bir saniye. Çok güzel. Dört katı verelim.
Evet, dört katı veriyoruz. beş yüz milisaniyede açacak. Abi bir yerde hata yaptık. Aa, niye gitti? Akıma mı elim çarptı acaba? Sanki. Tekrar veriyorum. beş yüz milisaniye. Resetliyorum. Bir daha veriyorum. beş yüz milisaniye. Şimdi ani test edelim. Veriyorum. Abi, şeyi sıfırlamadık. Güzel, müthiş. Bir daha. Güzel, müthiş. Yani rölemiz başarıyla testi geçti. Şu an satışa hazır. Demontaj rölemizde testlerini yaptık. Gayet uygun çalışıyor. Satışımıza hazır. Elektriksel nokta net'te.